Herkese selam dostlar. Bugün antrenman puanlarını nasıl sürekli yüzde kırkta tutarız, en kolay yolunu hızlıca anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle birinci yapmanız gereken, kadroda arkadaşlar, kadroya girelim. Yedek ve rezerv oyuncuları fullleyin arkadaşlar. Rezerv oyuncular için marketten maksimum bir token vererek mevkileri de eşit bölerek, e, mesela yedekler ve rezervlerde toplam on sekiz oyuncu bulundurma hakkınız var. Onları altışar altışar savunma, orta saha ve hücuma eşit dağılacak şekilde transfer edin arkadaşlar ve yedek ve rezerv oyuncularınız full olsun. Sonra antrenmana giriyoruz arkadaşlar. Antrenmanda bu oyuncuların hepsini seçin. Alıştırmalardan da kolay ve çok kolay antrenmanları seçecek şekilde hemen ekleyelim arkadaşlar. Bunların sırasını ısınma ve germeyi başa atabilirsiniz arkadaşlar. Veya ısınmayı başa, germeyi dördüncü antrenmana koyabilirsiniz. Takım böylelikle daha çok puan alıyor arkadaşlar. Bu altı antrenmanı koyarsınız. Bitti deyip iki x al dediği seçenekten reklamla iki antrenman yaparsanız bonuslarınız sürekli yüzde kırk içinde olacak arkadaşlar. Şöyle bir ekstra durum olabilir. Maçınız sabah oynanıyor olabilir. İlk on birinizi yormak istemiyor olabilirsiniz. O zaman arkadaşlar ilk on birinizin şurada gördüğümüz T P bonusu düşük kalacaktır arkadaşlar. yüzde sekiz kalacaktır. Ama bu yorgun olmalarından daha iyi olabilir sizin için. Bunun için zaten yedek ve rezerv oyuncuları fullliyoruz. Antrenmanları sadece yedek ve rezervleri üç kere yaptıracak şekilde bonuslarımızı yine fullliyoruz arkadaşlar. Ama gün içinde mutlaka maçımız bittiğinde ilk on birimizi de arkadaşlar antrenman yaptırarak T P bonusunu yüzde on tutun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup destek olmanız çok sevindirir arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.